Yeniden merhabalar. Sesimizin sözümüzün ulaşmış olduğu her yere, herkese kucak dolusu selamlar ve sevgiler gönderiyoruz. Hayatı konuşalım istiyorum biraz. E, hayat hepimiz için tabii ki göreceli bir kavram. Hayat herkese aynı şartları sunmayabilir. E, bunları anlatırken e, kimse kimsenin hayatını bilmiyor ve ona göre yargılamıyor ya da yargılamamalı gibi de düşünülebilir. Bundan tabii ki bahsetmiyorum. Hatta hayatın ne olduğundan bahsedelim biraz istiyorum. Anton Çehov'un çok güzel bir sözü var. E, diyor ki hayat seni güldürmüyorsa espriyi e, yeteri kadar anlamadın demektir. Aslında böyle özet bir e, cümle, e, çok e, özet bir ifade ve bunun üzerinden hayatı değerlendirdiğimiz zaman yaşadığımız hiçbir şeye şaşırmayacağımızı, e, gereğinden fazla üzülmeyeceğimizi, e, hayatın bir yanının olumsuzluk, bir yanının olumluluk olduğunu, yani bir yan pozitif, bir yan negatif, tıpkı bir terazi gibi bu terazinin bir kefesinde negatiflikler, bir tarafında pozitiflikler var, bir tarafında iyilikler, bir tarafında kötülükler var, bir tarafında iyiler var, bir tarafında kötüler var ve bir e, zıtlık olduğunu gözlemleyebileceğiz ve hayatın aslında yaşamın kurallarından birisi bu evrenin zıtlık yasasıdır. Buna bağlı olarak her şey gelişir. İyilik varsa kötülük de vardır. Bir yerde kötülük varsa mutlaka iyilik de vardır. Bu dengeyi, işte bu terazinin kefesini inşallah dengeleyebilir ve bunu anlayabilirsek artık hayatın gerçekten hangi anlama hizmet ettiğini kavrayarak, yaratılış amacımızın farkında olarak bu hayatı da bize düşen kısmıyla inşallah başarabildiğimiz, çabaladığımız en güzel yönüyle de son günde, son nefesimizde Rabbimize sunmayı da inşallah elde etmiş olacağımız bir avantaja dönüştürebileceğimiz bir fırsat olduğunu görebilmek mümkün. Rahmetli Necmettin Erbakan'ın çok güzel bir sözü var. Onu da burada hatırlamak ve rahmetle yad etmek isterim. Diyor ki, hayat doğru ile yanlışın, güzel ile çirkinin, faydalı ile zararlının, adalet ile zulmün mücadelesinden ibarettir. İşte hayatın özeti. Bu hayatın kolay, güllük gülistanlık e, olacağı anlamına gelmemenin farkında olmak, problemler olabileceğini, sorunlar olabileceğini kabul etmek, bununla ilgili mücadele etmek. Aslında hani cedel demiş olduğumuz o mücadele kavramı e, hayatın ta kendisi. Mücadele etmek insanın e, yapacağı ve sorumlu olduğu tek şey. Ne diyoruz biz hep bugüne kadar? Biz sonuçtan sorumlu değiliz, süreçten sorumluyuz. Ve biz sonuca göre Rabbimiz tarafından değerlendirilmiyoruz. Rabbimizin adaletinde bu yok. Biz süreçte verdiğimiz emekten de sorumluyuz. Yapmış olduğumuz davranışlardan da sorumluyuz ve esas sorumlu olduğumuz Rabbimiz katında da aslında bu kısmı. O yüzden hiçbir şeyin boşa gitmediğini biliyor olmak insana müthiş bir rahatlık veriyor.
Sonuca odaklı olan sadece insanlardır. Yapmış olduğunuz şeyin olumlu veya olumsuz bir şekilde neticeleneceğiyle ilgili veya buna göre davranış gösterecek olan, size muamele edecek olan sadece insanlardır. Allah katında hiçbir şeyin boşa gitmediğini bilmek, işte bu hayat tanımını çok iyi anlamamızı ve kavramamızı sağlayacağı için bizi çok daha rahat ve çok daha huzurlu bir şekilde bu hayattan inşallah veda etmemizi sağlayacak. Çünkü o zaman hayatın neye hizmet ettiğini, insanın ne için yaratıldığını ve hayatla ilgili aslında bize yaşamak hususunda nasıl bir fırsat, nasıl bir avantaj sunulduğunu da anlamamızı sağlayacak. Ahmet Kaya bir şarkısında ne söylerdi? Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. İşte hayatın özeti, işte hayatın tanımı. Bazen yaşadığımız olumsuzluklar, yaşadığımız acılar bizi bu hayattan uzaklaştırma e, isteği oluşturabilir. İçimizde böyle bir duyguya yer verebilir. Fakat yaşamak motivasyonu aslında hepimizde var. Eğer öyle olmamış olsaydı yaşamış olduğumuz acıların, o dayanılması, katlanılması güç olan sorunların, problemlerin gerçekten de üstesinden gelemezdik ve bunu zannediyorum ki başaramazdık. Tolstoy diyor ki, eğer doğmak elimde olsaydı bu gülünç koşullarda dünyaya gelmeyi asla istemezdim. Zaman zaman bunu yaşadığımız, bu duyguyu hissettiğimiz, bu düşünceye kapıldığımız anlar olmuyor mu? Elbette ki oluyor. Mesele bir şeyi aklımızdan geçirmek değil aslında. Mesele bunu davranışa döküp dökmediğimiz. Bizim sorumlu olduğumuz şey bununla ilgili bir olumsuzluk düşündüğümüzde, yanlış bir şey düşündüğümüzde, hatalı bir e, fikre kapıldığımızda bunu eyleme geçirip geçirmediğimiz, daha düşünce anında eğer bunu engelleyebilirsek, davranışa bunun yansımamış olması işte bizim için kurtarıcı bir formüldür. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var ve o ayette şöyle geçiyor. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah gizleseniz de açığa vursanız da kalplerinizden geçenleri bilir. Bu ayet indikten sonra sahabeler ağlayarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyorlar ve diyorlar ki ya Resulallah, biz gün içerisinde öyle şeyler düşünüyoruz ki aklımızdan öyle inanılmaz, öyle hayret verici düşünceler geçiyor ki öyle bazen kötü şeyler düşünebiliyoruz. Bazen yapmamamız gereken şeyler aklımızdan geçiyor. Allah bunları da mı görüyor ve duyuyor? Peygamber Efendimiz diyor ki evet aynen öyle, Allah onları da görüyor ve duyuyor. Fakat mesele senin bunu yapıp yapmaman.
Mesele sen bu düşünceye karşı e, o düşünceyle işbirliği yapıp bunu davranışa dönüştürüp dönüştürmemen. Aklımızdan bir şeylerin geçmesi, kötü şeylerin geçmesi değildir mesele. Mesele biz bunu davranışa dönüştürüyor muyuz? Çünkü davranışa dönüştüğü zaman işte insan durdurulamaz hale gelebiliyor. Davranışa dönüştüğü zaman o olumsuz düşünce o zaman insana ve topluma, hatta hayata, dünyaya e, zarar vermeye başlıyor. Zaman zaman keşke doğmasaydım, keşke bu çağda yaşamasaydım diye düşünmeyenimiz zannetmiyorum ki yoktur. Mesele bunu düşünmemek değil. Mesele düşmemek de değil. Mesele düştükten sonra tekrar ayağa kalkıp kalkabiliyor muyuz? Kaç kez düştüğümüzün de bir önemi yok. Mesele her düştükten sonra ayağa tekrar kalkabiliyor muyuz? Önemli olan bu. Hayat bir mücadeledir. Hayat sadece hayatımızdaki iyiliklerle, olumsuzluklarla, kötülüklerin ya da olumlulukların, adaletle zulmün mücadelesi değil. Biz kendi iç dünyamızda da zaten bir düşünce ve davranış mücadelesini veriyoruz. Ve öncelikle bunu kazanabilirsek, bu iç çatışmalarımızı sükunete erdirip çözüme ulaştırabilirsek emin olun bu hayatımıza da yansıyor. Ve aslında hayatın bize vermiş olduğu mesajı, işte o espriyi çok daha güzel ve doğru bir şekilde belki de e, anlamış oluyoruz. Bir şeye adım attığınız zaman onunla ilgili bir sürü problemler çıkabiliyor karşınıza. Ben daha önce de bahsetmiştim. Her şey üstüne üstüne gelmeye başladıysa isimli videomuzda bundan bahsetmiştim. Biz iyi bir şey yapmaya çalışırken bile bir takım zorluklarla ve sorunlarla karşılaşırız. Bunun mesajını sen bunu yapmamalısın şeklinde algılamamaktır hayat. Buna rağmen mücadele etmektir. Çünkü biz bir karar verdiğimizde, biz bir karar aldığımızda hayat bizi sınava tabi tutar. Mesele bizim bu sınavı geçip geçmediğimizdir. Ondan da önemlisi, mesele biz bu sınavı geçmek istiyor muyuz yoksa istemiyor muyuzdur? Çünkü ona göre bizim hayatımızda birçok şey, düşüncelerimiz, davranışlarımız, duygularımız da şekillenecek ve Rabbimizin bize sunmuş olduğu bu yaşama fırsatı ile birlikte bunlar da bize hizmet etmeye başlayacak. Her şey insanlar için diyoruz. Bizim istifademize sunulan, bizim hizmetimize sunulan her şeyi gelin bir de bu yönüyle hayatımıza dahil edelim ve onlardan istifade edelim, olur mu?